Dede diyor ki rahmetli, ey insanlar, ey insanlar, benim gayem, benim e, derdim, benim hedefim, Cenab-ı Hak cahidu fillah buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. Ey insanlar, ilahi kelimetullah için, la ilahe illallah'ı ta ötelere götürmek için çalışın diyor Allah Celle Celaluhu. Benim derdim, benim hayat felsefem, Rabbimin diyor bu emrini yerine getirmektir diyor. Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla, Allah ordusunun manevi büyüklerin desteğiyle öyle öyle efendim e, niyetim kavidir ki ehli küfrü diyor yerle bir etmek istiyorum diyor. Dünyada küfrü savunan bir insan kalmazcasına bu davanın affedersiniz militanı olmak isterim ben diyor. Peygamberler benim arkamda, en evliya benim arkamda olmakla birlikte Rabbim, Rabbim benim nazı niyazım, münacatım, biricik yardım talep edecek makamım sensin Allah'ım. Canımla, malımla, her şeyimle senin yolunda mücadele etmek istiyorum Allah'ım. Yüz binlerce aşkım var, heyecanım var Allah'ım. Bu dini mübini İslam uğrunda çalışmaya ve koşuşturmaya. Ey Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, senin görünen ve görünmeyen mucizelerinle öyle umuyorum ki benim devletim, Osmanlı Devleti bütün küffara, bütün Allah peygamber düşmanı olanlara mutlaka galip gelecektir buyuruyor. Ey Halil Efendi'nin yaranı, bize o insanlar gibi olmak düşüyor. Kimse biz bu işi yapamayız demesin. Allah Celle Celaluhu sahabe-i kiramdan sonra imana ve İslam'a hizmet konusunda iki numaralı millet olarak bizi yarattı Allah Celle Celaluhu. Şu gözün siyahının, gözün siyahının beyaza ne kadar ihtiyacı var ise, şu iliğin şu düğmeye veyahut da düğmenin iliğe veya şu tırnağın şu ete var olmada ne kadar ihtiyacı varsa, bütün insanların genelde, özelde ise bu milletin imana ve İslam'a ihtiyacı odur, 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 odur. Senin kanın Osman Gazi'nin kanı, Orhan Gazi'nin kanı, Murat Hudavendigar'ın kanı, Sultan Fatih'in kanı, Yavuz Sultan Selim Han'ın kanı, Kanuni Sultan Süleyman aleyhimur rahmetü vel gufranların kanı. O kan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i ve Kur'an'ı savunma noktasında ne yaptıysa, neyi yapabildiyse sende de o kan var.
Namık Kemal ne güzel söylüyor, ne güzel söylüyor. Biz ol nesli kerimi, biz ol nesli, nesli kerimi Dude-i Osmaniyiz kim? Muammer'dir serapa mayemiz hun-i şehadetten. Biz ol âli himemi erbabı ciddi iştadız kim? Cihangirane bir devlet çıkardık bir aşiretten demek istiyor. Biz var ya, ol nesli kerimi, Dude-i Osmaniyiz kim? Biz var ya, şu mazlum millet var ya, şu Cenab-ı Hakk'ın imana ve İslam'a sancaktarlık rütbesini iltaf buyurmuş olduğu şu millet var ya, şerefli Osmanlı soyundan gelen insanlarız. Muammer'dir serapa mayemiz huni şehadetten. Bizim mayamız, bizim mayamız şehitlerin kanlarıyla beslenmiştir. Biz ol, ol alihimem, erbab-ı ciddi iştadız kim? Biz var ya, biz var ya, öyle âli himmet, performansı ve kabiliyeti öyle yüksek bir milletiz ki diyor. Hep beraber el birliğiyle bu davaya ne muazzam gayretler, ne muazzam emekler feda etmişizdir diyor. Bu millet, şu mazlum millet öyle bir millettir ki cihangirane bir devlet çıkardık bir aşiretten. Bir avuç aşiretten diyelim. elli altmış kişilik bir aşiretten biz dünyanın en büyük devletini çıkarttık. Bizim mayamız budur arkadaş. Yiğit düştüğü yerden kalkar. Biz Türkler dokuz yüz sene önce İslamiyet'e girdik. Girdik ama yakın tarihe kadar, yakın tarihe kadar İslam bizden soruluyor. İslam tarihi peygamberimizden bu yana bin dört yüz küsür yıl sürmüştür. Eğer Abbasiler dönemindeki İslam'a giriş, ee, o girişi takvim kabul edersek dokuz yüz senedir bu millet dini mübini İslam'a askerlik yapıyor. Peki can veriyor, kan veriyor peki. Osmanlı'yı baz alırsak altı yüz seneden beri bu dini mübini İslam'a bekçilik yaptık. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin memleketinde peki dört yüz elli sene, beş yüz sene efendim çöpçülük yaptık. O memleketlere vali bile tayin etmedik. Tayin ettiğimiz adama vali demedik. Niye? Ya Resulallah biz işte hadimlerin, yani bu memleketin çöpçüsü, süpürgecisi ya Rabbi ya Resulallah diyecek kadar, diyecek kadar peygamberde, imanda, İslam'da fani olmuş bir milletin torunlarıyız.
Anamı kaybedebilirim. Allah hepimizin analarına uzun ömürler versin. Babadan da mahrum kalabiliriz. Şundan bundan vesaire. Belki anamın namusunu koruyamadım. Belki babamın namusunu koruyamadım ama ama dini mübini İslam'ın namusunu korumakta hep bizler şampiyon olduk. Gene, gene aynı görev bizi bekliyor. Burada ben işte gencim, ihtiyarım, mazeret yok, kadınım, ne bileyim işte kızım bilmem ne çocuğum vesaire yok, yok. Biraz mübalağa yapacağım affınıza sığınarak. Bu var ya, burada var ya, kedilerimize, köpeklerimize varıncaya kadar onlar bile görevlidir. Ama o hayvanlar bile bizden şikayetçi. Onlar bile bizden şikayetçi. Niçin bu davaya hizmette peki koşuşturmuyorsunuz beraberinde biz de sizinle beraber saldıralım diye?